Ben Ufuk Tüzün. Bu videoyu on altı sıfır üç iki bin yirmi dört tarihinde Gemlik Kumla Mahallesi'nden çektim. Görmüş olduğunuz videoyu Kumla Mahallesi'nde birinci duraktan çektim. Karşı tarafta Gemlik serbest bölgede bulunan, o bölgede bulunan limanların olduğu yer. Karşı taraf Mudanya ekstra, il biraz ilerisi. Bugün Kumla Mahallesi'nde gayet hava güzel, temizdi. Yürüyüş yapılabilecek gibiydi. YouTube kanalıma abone olarak, videolarımı izleyerek bana destek olabilirsiniz. Şu anda gördüğünüz yer onuncu durağın oralarda. Kumla'nın. Kumla onuncu durağın oralarda sahil bölgesi. Gördüğünüz gibi hava gayet temiz. Yürüyüş yapılabilecek gibi. Burası gördüğünüz, e, büyük Kumla'nın olduğu, Ali Sevinç Parkı'nın olduğu yer. Karşı taraflar Büyük Kumla Köyü'nün olduğu bölge. Beni takip etmeyi unutmayın. Bu gördüğünüz bölgede yazın, e, çay bahçesi gibi bir yer oluyor. Denize giriyorlar buradan. Karşı taraf Ali Sevinç Parkı. Büyük Kumla'nın olduğu bölge. YouTube kanalımı abone olarak, videolarımı izleyerek, yorum yaparak, videolarımı beğeni yaparak bana destek olabilirsiniz. Bu da Büyük Kumla'nın olduğu yerde Kumla Gemlik arası çalışan otobüslerin durağı, durağın olduğu bölge. Beni takip etmeyi unutmayın.